Tabii ki. Şu nemli tel kadayıfı alıyoruz. Şu şekilde sanki bir üzüm yaprağını elinize almış gibi açıyorsunuz. İçerisine bolca cevizi koyup, cevizi fazla un olmasın, tane tane olsun ki dişe gelsin. Şöyle fazla sıkmadan sarıyoruz. Bu şekilde dolma oldu. Daha sonra bunu yumurtanın sarısı beyazı karışık çırpıyoruz. Ee, kaç tane atacağız? Atıyorum on beş yirmi tane tavaya. on beş yirmi tane kadayıfı yumurtalıyoruz. Daha sonra ayçiçek yağında kızartıyoruz. Soğuk şerbetin içine atıyoruz. Bir üç beş dakika bekledikten sonra servise hazır.
Efendim ne yapıyoruz şu anda?
Şu anda bal kazanına atacağız. Şerbetler uçacak.
Pişen eee kadayıf dolmalarını mı kazanına atıyorsunuz?
Evet.
Kaç dakika sonra servise hazır?
İki dakikaya hazır yani.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Ustam ne yapıyoruz şu anda?
Kadayıf kızartıyoruz abi.
Kaç dakika duracak orada o?
İki dakikaya çıkar abi.
İki dakika sonra. Ondan sonra nereye götüreceksiniz onu?
Bal, bal şerbeti.
Bal şerbetine. Efendim ne yapıyoruz şu anda?
Şu anda bal kazanına atacağız. Şerbetler uçacak.
Pişen eee kadayıf dolmalarını mı kazanına atıyorsunuz?
Evet.
Kaç dakika sonra servise hazır?
İki dakikaya hazır.